Hindistan Başbakanı Narendra Modi, ülkesindeki parlamento seçimlerini kazandıktan sonra ikinci seyahati olarak Rusya'yı ziyaret etti. Bu buluşma 5 yıl sonra ilk kez gerçekleşti. Ziyaret her iki taraf için de önemli olan Rusya ile güçlü dostluğu sergilemeyi amaçlıyordu. Modi, Vladimir Putin ile Çin ile ilişkileri, Rus silah ve petrol tedarikini görüştü. Hint ve Rus medyası görüşmeyi bir dostluk kutlaması olarak göstermek için ellerinden geleni yaptı. Modi, Putin'e dostum dedi ve Rus lider Hindistan Başbakanı'na Rusya'nın yabancı liderler için en yüksek onuru olan Aziz Andrei nişanını takdim etti. Birlikte at beslediler ve Rusya Atom Enerji Merkezi'nin Hindistan'da 6 yeni nükleer ünite inşa etmeyi önerdiği projeyi ziyaret ettiler. Sıcak görüşmelerin ve ortak faaliyetlerin sahneleri dikkatle planlanmış bir gösteri gibi görünüyordu. Ancak kamuya açık hoşluklar kapalı kapılar ardında tartışılan ciddi konuları gizliyordu. Modi ikili ilişkilerin tüm yönlerini ve ticaret, yatırım, enerji ve savunma sanayi kompleksi gibi alanlarda daha fazla işbirliği olanaklarını görüşmeyi amaçlıyordu. Washington bu görüşmeyi kendi yöntemleriyle tepki gösterdi. ABD Dışişleri Bakanlığı'nın din özgürlüğüne ilişkin yıllık raporunda Hindistan ve Rusya'yı güvenilmez ülkeler listesine dahil etmesi Yeni Delhi'de kızgınlığa neden oldu. ABD Dışişleri Bakanlığı ayrıca Hindistan'ın Rusya ile olan yakın ilişkilerini eleştirerek bu ilişkilerin Yeni Delhi ve Washington arasındaki teknolojik işbirliğini engellediğini söyledi. Modi'nin Moskova ziyareti sırasında Rus füzeleri Kiev'de bir çocuk hastanesini vurmuş, 37 kişi ölmüş ve 170'ten fazla kişi yaralanmıştı. Modi görüşmelerin açık bölümünü siyasi bir açıklama yapmak için kullandı ve masum hayatların kaybından duyduğu acıyı dile getirdi.
लेकिन उसमें भी जब मासूम बच्चों की कत्ल होती है, मासूम बच्चों को मरते हुए देखते हैं, तब हृदय छलनी हो जाता है और वो दर्द बहुत भयानक होता है।
Modi'nin bu sözleri bu ziyaret nedeniyle çokça eleştirilenlere bir yanıt olarak geldi. Bazı uzmanlar Rusya'nın çocuk hastanesini vurmasının Modi'yi çaresiz bir duruma düşürmek ve böylesine kanlı bir suç karşısında bile Rusya'yı açık bir şekilde desteklemeye zorlamak amacıyla yapıldığına inanıyor. Moskova ve Yeni Delhi arasında uzun yıllara dayanan dostluktan söz edilmesinin ardından Çin, ABD ve Pakistan'la uzun bir geçmişe dayanan ilişkiler yatıyor. Hindistan stratejik özerklik ilkesine bağlı kalmaya çalışıyor. Ancak pratikte tarafsızlığını korumak zordur. Hindistan hem ABD ile bağlarını güçlendiriyor hem de Moskova ile Sovyet döneminde başlayan yakın ilişkilerini sürdürüyor. 1971'de Hindistan'ın Pakistan'la 3. askeri çatışması sırasında SSCB Hindistan'ı, ABD ise Pakistan'ı destekledi. Moskova, Birleşmiş Milletler'de Hindistan ve Pakistan arasında çatışmalarla ilgili kararları defalarca veto etmiştir. Bugün Washington Çin'i zayıflatabileceği için Rusya ve Hindistan arasındaki yakınlaşmadan bir dereceye kadar faydalanıyor. Ancak ABD bunu açıkça teşvik etmemekte, ilişkilerde dengeyi korumakta tercih etmekte. Hindistan şimdi Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınamamaya çalışıyor ve Moskova'nın da dahil olduğu görüşmeler yapılması çağrısında bulunuyor. Yeni Delhi Birleşmiş Milletler'de Rusya'yı kınayan kararların lehinde oy kullanmıyor. Dahası Hindistan, Moskova'nın hidrokarbon ihracatından elde ettiği gelirleri sınırlamak amacıyla Batı'nın Rusya'ya karşı uyguladığı yaptırımlardan en çok yararlanan ülkelerden biri oldu. Savaşın ilk 2 yılında Rusya'nın yaptırımlar nedeniyle indirimli sattığı ham petrol ihracatında Hindistan'ın payı sıfırdan %40'a yükseldi. Hindistan, Çin'den sonra Rus petrolünün en büyük ikinci alıcısı haline geldi. Aynı zamanda Hindistan, Rusya ile bölgede uzun süredir rakibi olan Çin arasında bir yakınlaşma olmasından endişe ediyor.
Российско-китайские отношения всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия переживают наилучший период в своей истории.
Putin kısa süre önce Çin'le ilişkilerin tarihin en iyi dönemini yaşadığını söyledi. Ama bu tam olarak doğru değil. Kazakistan'daki son Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi Çin'in Rusya'yı Orta Asya'nın dışına ittiğini ve Moskova'yı sadece bir kaynak satıcısı ve Batı'ya karşı bir koçbaşı olarak gördüğünü gösterdi. Çin, Moskova'ya şartları dikte edebileceğini açıkça gösteriyor. Örneğin Çin, halihazırda boru hattı gazını büyük bir indirimle almasına rağmen Rus gazını indirimsiz almayı reddetti. Putin için Modi ile bir görüşme, Moskova'nın Pekin'in başlıca rakibiyle de çalışabileceğine dair Çin'e bir işaret. Hindistan ve Rusya arasında imzalanan deklarasyona göre Moskova, Hintli yatırımcıları Kuzey Kutbu ve Rusya'nın uzak doğusunda projeler inşa etmeyi çekmek istiyor. Rusya'nın uzak doğusu her zaman Çin'in yatırım alanı olmuştur. Böylece Moskova, Pekin'e nasıl entrika çevrilebileceğini de bildiğinin sinyalini veriyor. Moskova, Hindistan'la ilişkilerini ABD ve Batı'ya karşı koymak için gerekli olan küresel Güney projesinin nüfuz sahibi olduğunun kanıtı olarak sunuyor. Modi'nin Washington'daki NATO yıldönümü zirvesiyle aynı zamanda Moskova'ya yaptığı ziyaret, Rusya'nın böyle zamanlarda bile dostları olduğunu gösteren bir tür yanıt. Ancak Moskova diplomatik yeteneklerini göstermek için ne kadar uğraşırsa uğraşsın, dostlarının onu artık bir ilkeye göre seçtiği hissine kapılıyor insan. Çin şartları dikte edip gazı indirimli alırken Hindistan Batı'yla köprüler kuruyor ve sadece Rusya jeopolitik etkisinden geriye kalanları kaybederken en iyisini umarak bölgesel güç rolünü oynamaya devam ediyor. Tercümana abone olup takip etmeyi unutmayın.